Merhaba arkadaşlar. Bugün L G S iki bin yirmi bir tercihleri başladı ve adım adım L G S iki bin yirmi bir tercihlerini nasıl yapacağız? İşte bugün bunu konuşacağız. Hepiniz hoş geldiniz. İşte ilk olarak L G S iki bin yirmi bir tercihlerini yapmak için şöyle bir başvuru ekranı gelecek arkadaşlar. Bunda işte bu bilgileri doldurduktan sonra şurada güvenlik kayıt no var. Arkadaşlar şurada da ifade edilmiş zaten güvenlik kayıt numarasında ilk girişte hiç işaretlemeden devam edeceksiniz ki zaten birazdan güvenlik kayıt numarası nerede size gösterilecek ve bunu bilmeniz gerekecek. Bunu size göstereceğim. Sonra bu iki tane, üç tane bilginizi girdikten sonra şurada tamam kısmına basıp sisteme giriş yapıyoruz. Şimdi sisteme girdik ve sistemde şöyle bir ifade geldi. Şurada arkadaşlar üç tane seçeneğiniz olacak. Yerel yerleştirme, merkezi sınav puanı, pansiyonlu okul tercihi. Şimdi kesinlikle ilk başta yerel yerleştirme tercihini yapmanız gerekiyor. Bu zorunlu bir alandır. Bunu yapmazsanız diğer iki alan açılmayacaktır. Şimdi diğer kısma geçelim. Sisteme ilk giriş yaptığımızda güvenlik kayıt numarasını boş bırakmıştık. Arkadaşlar yerel yerleştirme tercih işlemlerine tıkladıktan sonra güvenlik kayıt numarası çıkacaktır ve bu güvenlik kayıt numarasını lütfen unutmayın, kopyalayın çünkü sonraki girişinizde lazım olacaktır. Burada okul başarı puanı falan var. Şimdi devam edelim. Şimdi burada arkadaşlar kendi iliniz olacak, ilçeler falan filan. Şimdi burada önemli olan, dikkat etmeniz gereken şurada şu kısımda kayıt alanımdaki okullar var. Kayıt alanım dışındaki okullar seçeneği de var. Zaten tıkladığınızda göreceksiniz. Kayıt alanımdaki okullar arkadaşlar sizin konum olarak yakın olduğunuz kayıt alanınıza yakın olan konumları gösteriyor, okulları gösteriyor ve bu okullara şimdi bakacağız. Kayıt alanımdaki okulları listeledikten sonra arkadaşlar şurada listele kısmı var. Onu listeledikten sonra şurada birçok okul gelecek. Bu okullardan seçmek istediğinizi sağ kısımdan seçebiliyorsunuz ve bu şekilde tercihlerinizi bu kısımda başlatıyorsunuz. Şimdi merkezi sınav puanı ile öğrenci alan okul kısmına erişebilmeniz için arkadaşlar yerel yerleştirmeyi kesinlikle yapmanız gerekiyor. Yapmadığınız takdirde başvuru durumu başvuru yapılamaz olarak çıkar ve hiçbir şekilde erişime açılmaz arkadaşlar. O yüzden yerel yerleştirmeyi yapıyorsunuz. Orada kaydet seçeneği var ki o kaydet seçeneğinin nerede olduğunu göstereceğim size. Ve bu şekilde yerel yerleştirme bittikten sonra sonra merkezi sınav puanı ile alan okullara başlayacağız. Tercihlerimizi yaptıktan sonra arkadaşlar şurada kaydet seçeneğine basmayı unutmuyoruz. Kaydetmesi gerekiyor. Arkadaşlar merkezi sınav ile alan okulları tercih etmeden önce kesinlikle bilmeniz gereken, buraya bakmanızı önerdiğim bir yer var. Arkadaşlar iki bin yirmi bir yılı merkezi sınav puanı ile öğrenci alan ortaöğretim okulları tercih rehberi var. Bu nerede? E-okul giriş kısmında yer alıyor arkadaşlar. Buna tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra giriş bilgilerinizi burada giriyorsunuz ve burada yüzdelik diliminiz falan çıkıyor. Sonra okulları listeleyeceğiz.
Şimdi burada tercih listeleme kriterleri var arkadaşlar. Hepsini seçebilirsiniz. Hepsini seçtikten sonra bulunduğunuz il ve ilçeyi tercih listesinde ekliyorsunuz ve sonra arkadaşlar yapacağınız şey şurada arkadaşlar yüzdelik dilim var. İşte sıfırdan yüze kadar genelde görünüyor orada. Arkadaşlar orada kendi yüzdelik diliminize bakarak yüzdelik diliminizi örneğin mesela yüzde on ise yüzdelik diliminiz işte yüzde sıfırdan başlayıp yüzde otuza kadar olan okulları listeleyin ve bu şekilde daha kolay tercih etmiş olursunuz. E tabii yüzde otuz biraz fazla da olabilir. <laughs> yüzde sıfır ile yüzde on beş, yüzde yirmiye kadar yeterlidir eğer yüzde onluk bir yüzdeliğiniz varsa. Şimdi arkadaşlar burada biz bir seçim yaptık. Burada bir uyarı görüyorsunuz. E, iki bin yirmi yılına ait olduğunu gösteriyor bu yüzdelikler ki zaten burada da belirtilmiş. Arkadaşlar İstanbul Kadıköy olarak seçtik. Öylesine seçtik şu an. İstanbul Atatürk Fen Lisesi mesela iki bin yirmi yılında sıfır nokta on beş en düşük yüzdelik, en yüksekte sıfır nokta sıfır bir ile almış belirtiyor. Burada bir sürü yüzdelik dilimler göreceksiniz. Arkadaşlar bu taban, bu ise tavan. Yani en düşük bunu almış, en yüksek ise bu arkadaşımız girmiş gibi düşünebilirsiniz. Yani bu aralıkta almış diyoruz. Arkadaşlar burada kontenjanlara da kesinlikle dikkat etmeniz gerekiyor. Şurada kontenjanlar belirtiyor zaten otuz tane. Mesela e, bu da bizim için önemli olacak ve pansiyon durumu. Eğer e, pansiyonda kalmak istiyorsanız burada pansiyon durumuna mesela şurada pansiyon sadece zaten erkek olduğunu, İmam Hatip Lisesi olduğunu belirtiyor. Öğretim şeklinde sadece erkek olduğunu zaten belirtiyor. O yüzden sadece pansiyon erkek var. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Yüzdelik diliminiz e, örnek veriyorum arkadaşlar yüzde birlik bir dilimdesiniz. Yüzde birlik bir dilimde arkadaşlar ilk tercihimizi bu kısımdan alabiliriz direkt. Neden bunu alıyoruz? Ha bu gelme yüzdeliği, hani yüzdelik dilimize baktığımızda çok gelme olasılığı e, az olan bir lise olmasına rağmen biz bunu tercih ediyoruz. Çünkü en iyi tercih edebileceğimiz liseler arasında bu var. Ve aynı zamanda şu var: Kadıköy Anadolu Lisesi. E, burada tabii ki de eğer erkek değilseniz gelip de bunu tercih edemeyeceksiniz arkadaşlar. Etmemeniz <laughs> gerekiyor. Ee, onun dışında arkadaşlar şuradaki yüzdelik dilimleri kesinlikle göz önünde bulundurun. Şurada mesela iki kırk beş ile almış geçen sene. En çok iki kırk, e, en az iki kırk beş ile girebiliyorsunuz. Burada yüzde üçlük bir dilimdeyseniz kesinlikle tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Gelme ihtimali az da olsa var. Tabii arkadaşlar bunlar hani mesela bu sadece kızların olduğu bir okul. Ee, aynı zamanda hemen alttaki de sadece kızların. Hemen altta bir tane daha var erkeklerin. Şurada üstte bir tane var erkeklerin. Arkadaşlar öne, e, özellikle hani e, gerçekten girmek istediğiniz okulları tercih etmenizin çok çok önemli olduğunu vurgulayalım. Ve tercihlerinizi yaparken zaten dünkü videoda paylaştım. Örneğin yüzde üçlük bir dilimdeyseniz yüzde bir ile yüzde şöyle yapayım. yüzde bir ile yüzde üç arasında arkadaşlar yaklaşık olarak üç tane tercih yaparsınız. Daha sonra kendi yüzdeliğinize uygun olan örneğin yüzde üç ile yüzde altı arasında arkadaşlar, yani kendi tercihinize uygundur dediğimiz şey nedir? Kendi tercihinize yakın olan kısımdan buradan da dört tane tercih yaparsınız ki zaten genel olarak bu kısım gelir ki e, burası da gelme ihtimali olan bir kısımdır. En sonda da arkadaşlar bu birinci kısım, bu ikinci kısım ve en son tercihlerinizi ise ki kesinlikle e, buna da dikkat etmenizi e, söylemiştim arkadaşlar. yüzde altı ile işte artık neresi ise yüzde altı ile yüzde on, yüzde on beş bu kısımdan da kesinlikle üç dört tane tercihi bulundurmanız gerekir. Çünkü arkadaşlar açıkta kalmamanız gerekir. Açıkta kalırsanız maalesef sıkıntı yaşarsınız ve boşu boşuna tercih yapmış olursunuz. Bu kısımları göz önünde bulundurduktan sonra arkadaşlar burayı listeden seçtik ee, ki dünkü videomu da izleyip daha iyi pekiştirirsiniz arkadaşlar. Ve bu şekilde okulumuzu seçtik. Şu sağ tarafta, en sağ tarafta burada seçme butonu var zaten. Seçiyorsunuz ve okulu seçmiş oluyorsunuz. Şimdi arkadaşlar size kısa bir tercih kısmını göstereceğim. Burada arkadaşlar örneğin şöyle bir sıralamaya sahip oldu sizin verdiğiniz tercihler. yüzde sekiz, yüzde beş, yüzde yedi. Arkadaşlar bu yanlış bir tercih listesidir. Neden? Çünkü zaten yüzde beşi koymanızın bir anlamı olmaz. yüzde sekizin gelme ihtimali zaten daha fazla olduğu için direkt bu ölü tercih sayılır arkadaşlar. Ölü tercih dediğimiz kısım budur bir nevi. E, aynı zamanda mesela yüzde yediyi de burada ölü tercihdir. Neden? Arkadaşlar yüzde yedinin gelmesi yüzde sekizden daha az bir ihtimale sahip olduğu için yüzde sekiz geldiğinde zaten bu ikisi elenir. Ha, onun kısmında bu ölü tercihleri sildiğinizde şu sıralama doğrudur. sekiz, on, on iki, on üç, on beş. Şimdi yüzde onluk bir öğrencimizin yapabileceği liste nedir? Ki arkadaşlar okulları seçtikten sonra şunu da belirteyim. E, oklarla gösterilecek size. Şu aşağı doğru, şu yukarı doğru. İşte bunu üçü ikiye taşıyabiliyorsunuz ya da üçü bire taşıyabiliyorsunuz. O yüzden hani tercih yaparken sıkıntı yaşayacağınız bir durum olmayacak. En son kısımda bile onları yerini değiştirebiliyorsunuz. Yani gelip yedinci kısmı ta bire kadar taşıyabiliyorsunuz. Oklarla belirtiliyor zaten. Burada yapacağınız şey nedir arkadaşlar? İkinci sırayı bire alacaksınız. Yani yüzde beş en başta olacak. Sonra üçü ikiye alacaksınız. Yani yüzde yedi şu şekilde yüzde sekiz falan diye gidecek. beş, yedi, sekiz falan diye gidecek. Bu yüzde onluk bir öğrencimizin de aslında yapabileceği çok ideal bir tercihtir. yüzde beş ile mesela yüzde beş ile yüzde on arasında kaç tane okul var? beş var, yedi var, sekiz var, on var. dört tane okul var. üç dört tane okul demiştik zaten. Kendi yüzdeliğine yakın olan on, on iki, on üç gibi on, on iki, on üçten de işte üç dört tane okul var. İşte arkadaşlar aslında bizim istediğimiz, sizden beklediğimiz tercih kısmında budur yani. yüzde beş ile yüzde on arasında yaklaşık dört tane okul var. yüzde on ile yüzde on beş arasında yaklaşık üç dört tane okul var. Ve sonrasında da yani kendi yüzdeliği dışında yüzde on beşten sonrası içinde iki üç tane okul yerleştirdiniz mi zaten kesin olarak yerleşirsiniz. O yüzden açıkta kalmamak için lütfen bunlara dikkat edin. Bugün anlatılacak kısımlar bunlar arkadaşlar. En son tabii ki de arkadaşlar az önce gösterdiğim kaydet seçeneğine basmayı unutmayın. Kaydetmezseniz maalesef İşleminiz geçersiz sayılır. Bu şekilde arkadaşlar tercih bu. Çok fazla kendinizi sıkmanıza, çok yormanıza gerek yok arkadaşlar. Tabii ki de o zaman bir öğretmeninizden yardım almanız sizin için daha faydalı olacaktır. Kendinize iyi bakın. Videolarımızın devamı gelecek arkadaşlar. Özellikle ek tercihler falan kısmına da değineceğiz. O yüzden bizi takip etmeyi unutmayın ve hoşça kalın. Görüşürüz.